İlkokul birlerle olan dersimizde 3. dersimizdeyiz. Bugün sayıları eklemeyi öğreniyoruz. Sayıları eklemede kullanacağımız yöntemlerden bir tanesi base 5 and base 10. Yani beşli ve onlu sistemler, değil mi? Onlu sistemler. Kaç tane görebiliyoruz? 5 tane kırmızı, 5 tane sarı görüyoruz, değil mi?
10, evet.
Yani burada ne diyoruz? 5 red plus 5 yellow 10 oluyor, değil mi?
10, 10, 12, 13, 14, 16, 16,
Çok güzel. Peki
5.
ikinci visual'da, ikinci görselde iki tane kırmızı, çok güzel.
22, 23. Bir tane kırmızı.
Peki iki tane kırmızı görüyoruz. Başka ne görüyoruz?
8 tane kırmızı görüyorum.
8 tane
8 tane sarı.
8 tane yellow. İngilizcesini söyleyelim. Two red.
2, 8, 2,
Ben size de.
Evet, çok güzel. Two red and eight
8, 8,
yellow.
0.
Yellow.
Yellow, right? Örneğin Batman'deki Tarık'ın giydiği Batman elbisesindeki ne var orada? Hangi renkler var?
Yellow, yellow,
Yellow.
Yellow var ve ne var?
black and gray.
Black var. Black var.
Gray.
Evet, çok güzel. Efe, evet. Bir şey söyleyebilirsin.
Benim üstümde
Sinan bir şey. Burayı da soracak mısın? Şunu. En alt.
Evet, en altı. Tamam. Bu toplam 10 oldu. Evet, şimdi Efe.
Evet. Burası da toplam 8 kırmızıları.
Evet Efe, senden dinleyelim. Kırmızıların toplamı kaç oldu?
8.
8 oldu. Evet, sonra kaç tane yellow var?
2.
2,
2. Eklediğimiz zaman kaç oluyor?
10.
10. Tekrar bunun İngilizcesini söyleyebilir miyiz?
8 plus 2 equals 10.
8 plus 2.
Sen.
Ay ben çok seviyorum.
Tarık, İngilizcesini söyleyebilir miyiz? 8
Neyin İngilizcesi?
8 plus 2 equals 10, değil mi? Onun İngilizcesi ne Tarık? Onun İngilizcesi?
Onun İngilizcesi.
10. 10. Söyle bakalım. 10.
Tamam.
Çok güzel. Teşekkürler. 8 plus 2 equals 10. Evet. Bunu kullanarak artık biz geliştiriyoruz. Tamam mı? Toplama ve çıkarma becerilerimizi geliştiriyoruz. Şimdi Örneğin burada gördüğünüz yellow ve red şeyleri, noktaları toplayabilir miyiz acaba?
Sarıda 8.
Tarık bir dakika o, ama söz almadın. Evet, Tarık'a söz veriyorum. Tarık'cığım, kaç tane yellow görüyorsun Tarık'cığım?
Görüyorum.
How many yellows? One, five plus two değil mi?
7 görüyorum. 7.
7. Çok güzel. Tebrikler. Seven yellows. Evet. Efe, kaç tane şey görüyorsun? Red görüyorsun. Red.
5. 5.
Şimdi seven neyi anlamaya çalışıyoruz? 7 artı 5. 7 ile 5'in toplamını anlamaya çalışıyoruz. Veya İngilizce olarak 7 plus 5. Şimdi bu işlemi yaparken bize Efe yardım etsin. Efe, nasıl yapıyoruz? Görsel olarak, bu görseli kullanarak. Evet.
Ne?
Evet, söyle bakalım.
Ne göster olarak?
Yani bunları kullanarak. Buradan ne alıyoruz Efe? Kaç tane şey alıyoruz buradan? Kırmızı nokta alıyoruz.
1.
Copy 1, 2, 3 değil mi?
Evet. Evet.
Sonra bunları ne yapalım?
Şimdi ne oldu?
Bunları hep beraber silelim, tamam mı?
Evet.
Bunları silelim. Şunları siliyoruz. Bunları aldık değil mi? Çünkü oraya koyduk değil mi? Burada kaç tane kaldı?
Evet. 2.
2.
2. Peki burada ne oldu? Sol tarafta kaç tane oldu? Hep biliyoruz.
10.
Onu bilmek çok kolay değil mi? Yani o zaman cevap ne oldu?
Hepsi.
10.
Cevap ne oldu?
Ha.
10 oldu.
O 10, 10 burada var. 2 de burada var. Kaç oldu?
12.
12. Şimdi bunu nasıl yaptık? Biz bunu o 10 10'a tamamlama yöntemi ile yaptık. 10'a tamamlama yönteminde ne yapıyoruz? Burada 7 vardı. Burada 3 tane kırmızı nokta buraya aldık. 7 artı 3 kaç oldu? 10.
10.
12.
Artı 2 kaç oldu?
2.
12.
12. Peki burada başta şimdi bu işlemi nasıl İngilizce söyleriz? O Efe, deneyebilir misin? Şu sarı işlemi 7 artı 5 eşittir 12'yi İngilizce olarak söylemeyi deneyebilir misin?
Ben anlamadım.
Şöyle 7 artı 5'i İngilizce olarak söyleyebilir misin?
Ben bunu İngilizce.
7, 7 plus
7 plus 5 equals 12.
5 equals 12.
Bu 12. Bu ne?
Evet, 12. Çok güzel. Bu 12.
Sıfıra benziyor bu.
Oğuz sen bir daha söyler misin bu İngilizce? 7 artı 5 eşittir 12 İngilizce söyler misin?
8.
7 plus 5 equals
7 plus 5 equals
12. Çok güzel. Nasıl gidiyor? Parmak. Evet. Thumbs up. Parmaklarınızı. Evet, çok güzel. <laughs> Tarık çok güzel oldu. Şimdi biz bunlar üzerine çalışacağız, tamam mı?
Onu dün yapmıştık herhalde.
Yok, bu başkaydı biraz. Ama yine hadi tekrarlayalım.
Ha.
Şimdi kim bana yardım etmek ister? 8 ile 5'i toplarken. Tarık'cığım senin şimdi zamanın. Evet, diğer arkadaşlar susuyor. Tarık şimdi 8 ile 5'i toplama işleminde bize yardımcı olacak. Evet Tarık, başlayabilirsin. Nasıl düşünebiliriz bunu? 8 artı 5.
8 artı 5 mi?
Evet. Tarık, ben şöyle yapalım. Ben de sana buradan yardımcı olayım. Bir tane
13.
çok güzel. Bir tane ne alıyoruz? Bir tane kırmızı nokta alıyoruz buradan. Nereye koyuyoruz? Buraya koyuyoruz. Sonra bunu da buraya koyuyoruz. Çünkü iki tane aldık değil mi Tarık?
Tamam.
Ne yapıyoruz?
Evet.
Bunları siliyoruz değil mi? Silelim şöyle. Tamam mı?
Tamam.
Bunu da sildik. Şimdi burada kaç tane oldu Tarık?
10 tane.
10 tane. Burada kaç tane kaldı?
3.
3. 10 artı 3 kaç olur?
13. Bu dünyanın en kolay şeyi.
Çok güzel. Bak siz öğreniyorsunuz ve anlıyorsunuz. Bu çok güzel. Teşekkürler Tarık. Çok güzel çözdün.
Ama ben bunu öğrenmedim çünkü.
Ama sen şimdi yaptın. Çok güzel. Tebrik ederim. Şimdi Efe sen yap bakalım bunu. 8 artı 4'ü yap bakalım.
Allah.
Evet. Buradan ne yapıyoruz? 1 alıyoruz. Önce 8'e 2 ekliyoruz ki 10 oluyor değil mi?
Evet, oluyor.
Sonra Efe ne yapıyoruz?
Şu ikisini sileceğiz değil mi?
Evet. Sonra 10.
Burada
10 artı 2 değil mi? Kaç oluyor?
12.
4'ü 2, 2 diye ayırdık değil mi? 4'ü 2, 2 diye ayırdık. 4'ü 2, 2 diye ayırdık. Daha sonra 10 artı 2, 12 oldu. Çok güzel. Şimdi Oğuz'un zamanı. Bize Oğuz 9 ile 4'ün toplamını anlatacak. Evet Oğuz, senin
14.
çok iyi. Çünkü bir tanesini alıyorsun değil mi Oğuz buraya? Bir daha söyler misin? Nasıl hızlı yaptın öyle?
Çünkü 9 var ya, bir tane geriye gitmiş oluyorsun
Evet. Çünkü bunu buraya aldın. Bir tanesini buraya aldın.
ondan.
Evet. Evet.
5'i eklersen o yüzden 14 oluyor.
Hı hı.
Söyle.
Süpersiniz. Gerçekten çok süpersiniz. Çok iyi. Evet.
Vallahi çok iyi yaptım.
Bir tane daha şey yapabilir miyiz? Birer tane daha yapalım mı?
Yapalım.
Evet. Şimdi Tarık'tan başlayalım tekrar.
Sıraya göre gideceğiz. Her birinize birer tane var. Evet Tarık, 9 artı 4'ün toplamını sen bize anlat bakalım.
Artı 4 mü? 13.
13. Çok tebrik ederiz. Doğru cevap. Her zaman şunu yapacağız. Önce cevap vereceğiz, sonra açıklama yapacağız. O açıklama çok önemli ki karşıdaki insan daha iyi anlasın, arkadaşlarımız daha iyi anlasın. Evet Tarık, nasıl yaptığını bir dinleyelim.
Kolay yaptım.
Çok güzel. Bir tane
Ben bir tanesini su yaydım.
şu,
Maviyle yaydım.
bravo, bravo, bravo. Tebrikler.
Saydım.
Çok güzel.
O zaman da 13 oldu.
Tebrik ederim. Bravo. Alkış lütfen Tarık'a. Çok güzel.
O senin için saydım.
Şimdi Efe sen 6 artı 5'i topluyorsun.
3, 4, 4, 4.
Hı? 6 artı 5. Şimdi bunu alıyoruz buradan Efe.
11 oluyor.
Çok güzel. Nasıl yaptın Efe? Anlatır mısın bize? Doğru.
Sinan ben şunun bir tanesini saydım, şunun da bir tanesini saydım.
Hı. Tamam.
Sonra da aklıma, sonra da 11.
Şunu ne yaptın? Evet. Bunu al, buraya aldın. Al, şöyle de o doğru. Her zaman sayma güzel. Ama biz şu anda neyi biraz daha üzerinde duruyoruz? Şey yapmayı değil mi?
İyi.
Şey öğrenmeyi, bu ona tamamlamayı. Yani örneğin 6'ya, bu biraz zor oldu. Çünkü 6'dan 10'a kadar 4 tane sayı var değil mi? 1, 2, 3, 4. Önce 4 tanesini aldık. Oraya ekledik. Kaç oldu burası?
11, 10,
10 oldu. 10 artı 1, 11 oldu.
10,
Bunun zaten başka yöntemleri var. Onu söyleyeceğiz size. 5'li 5'i toplayacaksınız. Sonra üzerine 1 ekleyeceksiniz.
10.
O da ayrı bir şey olacak. O da. Peki en son olarak Oğuz, sen şimdi bu soru çok komik. 9 artı 7 yine geldi. Evet.
O zaman burada.
Ha, öyle mi?
Ne?
Oğuz, tamam.
Burada.
Kim cevaplamak ister bunu? Tamam. Evet. Efe sen cevap. Aa, bir dakika, Tarık. Aa, bir dakika. Oğuz geldi. Oğuz'un zamanı. Evet. Oğuz. Oğuz 9 artı 7 bak. Seni çok sev.
Ama şey, benim sandalyem tam sağlam kalmıyor da.
Tamam, önemli değil. Önemli değil. Sen hadi bakalım bu soruyu seviyorsun. Bunu cevapla bakalım. 9 artı.
Şimdi 9, 16.
Çok güzel. Nasıl yaptın?
Söylemiştim. 9, 9 olunca 7'yi birleştirirsen
Hı hı.
16 oluyor.
Çünkü bir tanesini oraya aldın, 10'a tamamladın ve 16 oldu. Tebrikler.
Aha.
Hepimiz kendi kendimize bir alkış yapabilir miyiz?
Çok güzel. Tebrikler, tebrikler. Şimdi peki şimdi biraz daha sizi şey yapacağız. Diyelim 5, dün hepiniz bildiniz 5 artı 5 10. 10 artı 10 20 değil mi? 2 tane 10 20 oluyor.
Evet.
3 tane 10 kaç oluyor? 30 oluyor.
3 artı 10.
4 tane 10 kaç oluyor? 40 oluyor.
10.
Tarık 5 tane 10 kaç olur? Cevaplayabilir misin?
Tane 10 mu?
5 tane 10.
5 tane 10.
Hı.
30 olur.
Tamam. Şimdi hazır mısınız? Şimdi buradaki sayıları bu kaç oluyor? Bu 10 oluyor değil mi?
Evet.
2 tane 10 kaç oluyor?
20,
Çok güzel. 3 tane 10 kaç oluyor?
30,
Çok güzel. Evet, şimdi biraz daha rakamları değiştirelim. Bir tane 10 ve bir tane 5.
Ama benim önüme bir şey çıktı. Hı.
Tam önemli değil. Bir tane 10 ve bir tane 5 kaç olur?
15.
15. Çok güzel. Şimdi parmak kaldıracaksınız. Bunu kim söyleyecek? Tarık sen söyle.
Neyi?
Bunu. Bu kaç acaba? Soru işareti. Bu sayı kaç acaba?
Neyi?
2 tane 10 ve bir tane 5.
O zaman kesin.
Evet.
25 değil.
Doğru. Bravo. Kesin 25. Tebrikler. Efe, şimdi senin zamanın. 3 tane 10 ve bir tane 5. Soru işareti. 3 tane 10, 5. 10, 10,
10, 1.
10, 20, 30. Böyle şey yap. 10, 20, 30. Bir de 5 kaç olur? 10, 20, 30.
Bir düşüneyim ya. O ses
Hı, tamam. Önemli değil. 10, 10, 10.
ben ya
Evet, söyle. Kaç?
15 var değil mi?
Evet, buna bakıyoruz Efe, tamam mı? En sondakine bakıyoruz. Şimdi şöyle düşün. Bir 10, 3 tane say bakalım. 10, 3 tane 10'u say bakalım.
Num num.
15 mi?
15, bir tane 10 olunca bir tane 5 olunca 15 olur. Şöyle düşünelim. 3 tane 10 kaç olur? 10, 20, 30 değil mi?
Yoksa 35 mi?
Evet, bravo, bravo, bravo. 35. Evet, çok güzel. Güzel. Şimdi bu 35. Peki bu kaç olur? Burada kaç tane? Önce ne yapıyoruz? Kaç tane 10 olur burada?
Şey orada 50 var.
Ya bu ne?
50.
Hı?
50.
Sanki benim bu çizgi ne?
O yanlışlıkla oldu.
Orada 55 var.
Tamam, yanlışlıkla oldu.
55.
55. Tarık, görüyor musun? Kaç tane 5, kaç tane 10 var burada?
55.
Aslanım nerede?
Burada. Kaç tane 10 var?
En bu tarafta mı?
Evet.
30. 30. 30 ediyor.
30. 30 tane.
30 ediyor.
Ama burada çok var. Ben.
Ama çok var, daha çok var aslında.
Kaç tane var? Evet Efe. Kaç tane?
Ben de Oğuz'a katılıyorum, 55 diyorum.
55. Tarık, sen de katılıyor musun Oğuz'a ve Efe'ye? Kaç tane 10 var?
Tamam.
Ne, nine.
Kaç tane 10 var burada? 1, 2, 3, 4, 5.
Bence 55.
Bir de 5 var değil mi?
Beş.
Bu sayı kaç oluyor? 55. Çok güzel.
Evet. Yes.
Biz hepimiz beraberce öğreniyoruz. Çok iyi gidiyor. Bence bu onluk sistemi de öğrendik. Hikaye zamanı. Şimdi çok güzel bu dersimizin ana konusu buydu. Toplamayı öğrendiniz. Onluk saymayı biraz öğrendiniz. Onluk ve beşlik saymayı kullanarak sayı üretmeyi öğrendiniz. Şimdi neyi hak ettiniz? İngilizce güzel, böyle 5 dakika çok güzel bir hikaye var. Onu hak ettiniz şimdi.
Sinan amca.
Evet, sessiz olalım. Şimdi hikaye başlıyor.
My Summer Vacation by
Summer vacation. Şimdi bunlar yaz tatiline gidiyorlarmış. Yaz ne demek? Summer demek değil mi? Şimdi hikayemiz çok uzun değil. 5 dakika. Burada hem dinleyeceğiz, hem matematik öğreneceğiz, hem de bazı İngilizce kelimeler öğreneceğiz.
J. Murphy, illustrated by Cynthia Jabbar. Tally O'Malley. Bridget, everybody yelled, hurry up or we'll never get there. Finally, they were on their way. They had been on the road for almost 3 hours when Eric grumbled, "Aren't we ever going to get there?"
Şimdi burada ne görüyorsunuz?
Evet.
Buradaki gördüğünüz şeylerin İngilizcesini söyleyebilir misiniz?
Sinan amca.
Cow, cow,
Cow, inek var. Koyunlar var. Sheep değil mi?
sheep,
Sinan amca.
Başka araba var. Arabanın İngilizcesi ne?
car, trees,
Tree. And then ağaçların İngilizcesi ne?
şey, tree,
Tree. And then house var. Çok güzel.
house.
Evet, tamam. Böyle ara sıra pause yapacağım ama şimdi hikayeyi dinleyelim. Devam edelim.
"Ugh, Shamrock's breathing on me," said Bridget. "I can't find my baseball hat," said Nell. "Why don't we play a tally game?" asked Mom.
Çok komik.
First, they had to decide on something to count. "Let's do cars," said Eric. He loved tally games because he almost always won. "Okay," Mom agreed. "Pick your colors." "I take silver," said Eric. "I take blue," said Bridget. "How about
Şimdi silver renk seçiyorlar. Bir tanesi ne seçmiş? Silver yani
Three.
gümüş rengi değil mi? Ve silver. Diğeri de ne seçmiş? De blue seçmiş. Evet, devam ediyoruz. Evet.
you, Nell? "Red," answered Nell. Red was her favorite color. Eric laughed. "You always pick red and you never win." Mom handed out paper and pencils. "Do you remember how to play, Nell?" asked Bridget. "When you see a red car, you make a tally mark. Then make another one for each red car you see.
What?
When you're up to 3, it will look like this. When you get to 5, you make a little bundle so they're easy to count.
Evet, nasıl sayıyorlarmış? Böyle 5 taneyi saymak için kolay olması için gördüğü şeyleri 1, 2, 3, 4 ve 5 sayıp kapatıyorlarmış. Çok güzel bir şey. Güzel bir sayma yöntemi. Devam edelim.
This will be a 20-minute game. "There's a silver one," said Eric immediately, "and 2 more over there." "I see a blue one," said Bridget, "and another one right behind it." "Ah, I see a red one," said Nell. "Nell, there's another," said Dad. "No helping," yelled Eric. "Time's up," said Mom, just as they pulled into a rest stop for lunch. Dad took Shamrock for a walk while they counted up their tally marks. "I win," Eric shouted. "I always win."
Bir dakika. Neden Eric kazanmış? Şimdi buradaki benim sorum var size. Acaba Eric ne Bridget and then Neil, right? Or Nell. Bunların toplamını bulabilir miyiz? Acaba Eric'in kaç tane var? Şimdi şunu anlamaya çalışacağız. Tamam mı? Hazır mısınız? Bu Eric.
Aha. Evet.
Çünkü Eric kazanmış, değil mi? Eric kazanmış. Eric'in kazanmasının sebebi ne acaba? Ona bakacağız. Şimdi hazırsanız söylüyorum size şimdi. Bu Eric, tamam mı? Bu Eric. Eric'in kaç tane var acaba?
Three.
5. Çünkü işi nasıl şey yapıyormuş? Bunda İngilizce tally diyoruz. 1, 2, 3, 4 ve 5 olunca üzerine çizgi çekiyorlarmış, değil mi? Tamam mı?
Hı hı.
Şimdi burada Eric'in kaç tane var? 5 artı 5, 10.
Evet.
Artı 2
Artı 2.
12. Bunu öğrendik çünkü biz. 5 artı 5 10. 2 daha 12. 10 plus 2 12 değil mi? Şimdi neye bakıyoruz? Bunun kaç tane var? Bu 5 oluyor değil mi? Evet Efe.
Sandra, ben burada sormuyorum da şeye gitti.
Artı 6 değil mi? 5 artı 1 6. Evet.
Ama sen bir şey söyleyeceğim.
Evet.
Şeye gitti. Bizim tam tanıştığımız var ya, neydi? İsmi? Oğuz.
Evet Oğuz. Ve Oğuz burada. Tarık da burada. Tamam. Evet tamam. Evet.
Tarık. Ya Tarık.
Sonra diğer şeye bakıyoruz. Bridget'e bakıyoruz. 5 artı 5 kaçı varmış? 10 varmış değil mi?
Evet, tamam.
Kim kazandı? 12, 6, 10. Erik'in 12 tanesi var. Nel'in 6 tanesi var. Bridget'in 10 tanesi var. Kim kazandı sizce burada? Hangisininki fazla?
Erik.
Erik, çünkü 12 tanesi var. 12 olduğu için Erik kazanmış oldu. Çok güzel. Evet, şimdi hazırsanız hikayeyi bakalım bitireceğiz. Tamam mı? Yani burada hem işaretleme oyunu oynamışlar. İşaretleme oyunu oynamışlar. İşaretleme oyundan sonra Erik 12 tane olmuş. Diğerleri 10 tane ve 6 tane olmuş. Erik kazanmış. Şimdi ikinci hikayeden sonra ikinci kısma geçiyoruz. Bir şey görüyor musunuz bu hikayede? Örneğin ama Erik'inki belki daha sonra olmuştur.
Hikayenin dışında.
Şimdi 1, 2, 3, 4, 5 yapınca çizgi atınca 5 oluyor değil mi? Evet, çok güzel. Burada kaç tane var? 5 artı 5 artı 5 kaçtır? 5 artı 5 artı 5 kaçtır?
10.
15.
10 artı 5 15 değil mi? Tebrikler Yağız. Çok güzel. Doğru. Süper oldu Yağız. Evet
O senin kaldırıyor.
şimdi bu kısımda neyi çözüyoruz? Bu kısımda çok güzel sorular çözeceğiz. Şimdi hikaye bitti. Dersimizin son kısmında, dersimiz bugün kısa sürecek. Dersimizin son kısmında çok güzel sorular çözeceğiz. Böyle çok böyle sizin kafanızı çalıştıracak.
Bu son mu?
Örnek çözmeye yok. Çok 5-6 tane soru var bu kısımda. Çünkü her dersimizde hikayeden sonra şeylere giriyoruz. Problem çözmelere giriyoruz, tamam mı? Şimdi bu soru şu. Tabii siz İngilizce'de ve Türkçe'de biraz yeni okuduğunuz için aşağıdaki bu hayvanlardan hangisinin ayak sayısı en çok olan ayak sayısı hangisidir? Flamingo, balık, kedi.
Ben bence
Bir dakika, parmak kaldırıyorsunuz. Evet Yağız.
Evet Yağız söyle bakalım. Hangisinin ayak sayısı fazla?
Kedi.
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 Katılıyor musunuz?
Evet.
Yağız'a bir alkış lütfen. Yağız'a bir alkış lütfen. Doğru. Evet Tarık.
Öğretmenim sana bir şey sorabilir miyim?
Evet Tarık. Evet Tarık seni dinliyorum.
Size görmüyorum.
Göremiyor musun Tarık?
Aha.
Oo, tamam. Bir söyle bakalım. Annene bir söyle bakalım. Niye göremiyorsun? Tamam. Evet. Bu soruyu tamam, bu soruyu flamingonun kaç tane ayağı var? Bir tane mi?
Flamingo'nun iki bacağı.
4.
Fişin ayağı var mı acaba?
Hayır.
Yok.
Evet.
Bir tek yüzgeçleri var.
Bir kuyruğu var.
Yüzgeçleri var. Ama sanki tavaya atınca pişirmek için sanki yürüyor gibi oluyor. <laughs> Şaka.
Hayır, atlıyoruz.
Şimdi bu ilk problem çözmede ilk soruyu herkes yaptı. Bravo. İkinci soruya bakıyoruz. İkinci soruda şöyle diyor. Bir tane kare var. Bunun ismi kare, tamam mı? Bak çok güzel bir soru. Aslında bunu herkes yapabilir. Bu karenin bir kenarı, bir kenarı, bir kenarı 5 santimetre. Şu kadar uzunlukta değil mi? 5 santimetre. Böyle 5 santimetre.
Bu kadar.
Acaba bu kenarın, bu karenin hepsi kaç olacak? Aa, çok güzel bir soru. Hepsi topladığınız zaman kaç olacak acaba? Bir bekleyin, bekleyin. Çok heyecanlıyım şu anda. Herkes kendisi düşünecek. O 30 saniye düşünme zamanı. Herkesin düşünme zamanı. Daha sonra parmak kaldırırsınız.
Ne?
Ben söyleyeceğim. Şimdi Oğuz'a söz hakkı verelim. Oğuz sonradan geldi ya, biraz Oğuz cevaplasın. Hiç önemli değil. Doğru veya yanlış. Yanlış cevap verirseniz daha çok puan vereceğim. Hiç önemli değil. <laughs> Evet. Evet o Yağız. Evet söyle bakalım. Kaç acaba? 5.
4.
4. 4 ama burada 4 cevap cevaplar şöyle. Cevaplar şöyle. 5, 8, 15, 15, 20. 5, 8, 15, 20. Acaba hangisi? Şöyle düşünelim.
5.
5 doğru yaz. Yaz. 5 artı 5 artı 5 artı 5. Kaçtır acaba? 5 burası, 5 burası, 5 burası, 5 burası.
Ben biliyorum.
15. 15.
15 biraz 15, 5 daha kaç yapar?
5 daha 20.
Doğru mu?
Evet.
Katılıyor musunuz? Evet. Herkes thumbs up yapsın. Thumbs up, thumbs up. Olsun. Doğru. Bu karenin çevresi 20 olur.
Bir tek ben
Neden? Aranızda başka bir çözüm yapmak isteyen var mı? Başka bir şekilde çözmek isteyen var mı? Söylemek isteyen. Parmak. Evet, Tarık sen söyle bakalım şimdi.
Ne?
Nasıl çözdün veya bunu biraz daha nasıl söylersin sen bu çözümü? Evet.
Ama ben kendim götürmedim.
5 ve ben 5 5'e kadar 200'e kadar sayabiliyorum.
Saysana 4 tane, 4 defa saysana 5 artı. Söyle bakalım.
Tamam. 5, 10, 15, 20, 25,
20. Tamam dur. 20, 20, 4 defa saydım ve karenin çevresini buldum.
50, 60,
Alkış. Çok güzel. Bu dersimizin sonuna geldik. Hepiniz çok güzel dinlediniz. Tebrik ediyorum. Toplamayı öğrendiniz. Çok güzel şeyler öğrendiniz.
Balık.